Günaydın arkadaşlar. Çıktık yine yola. Devam ediyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bini, abone sayısı bini bulamadık. Havada yine yağmur var arkadaşlar. Bir yağmur daha yağarsa bundan sonra ot, her taraf ot dolar. Arazi çok güzel arkadaşlar. Ancak bizim arazide su sıkıntısı var. Her yerde su bulamıyoruz. Çeşme sulak yok. Sulak olmayınca var olan sulaklar da pislik götürüyor. Bakımsız. Onun için bazı sıkıntılar çekiyor da var. Kızılırmak'a iniyoruz. O da tam istediğimiz gibi içmiyor. Şaş! Beğenmiyor koyun suyu.
Yani sorunlar bitmiyor. Durumlar böyle arkadaşlar. Şimdilik bütün yoldaşlara selam olsun. İyi günler diliyorum.